Hocam bir diğer sorumuz, seyircimiz demişler ki boks sporunu yapmak caiz midir? Boks spor müsabakalarına katılarak para kazanmak helal midir?
Şimdi e, bir defa tabii bu biraz şaibeli bir konu. Yani bir spor var. Bu sporla uğraşan bir sürü insan var. Yani hiçbir zaman biz spora karşı duran olmayız. Yani spor vardır, tavsiye edilir.
Eyvallah.
Peygamber Efendimiz güreşi tavsiye etmiştir. Yüzmeyi tavsiye etmiştir. Ata binmeyi tavsiye etmiştir. Ok talimi yapmayı tavsiye etmiştir. Bunlar hepsi spordur. Ha, bunlardan ibaret mi tavsiye edilen veya caiz olan? Hayır, yürümek var, koşmak var, başka şeyler de var. Bu bir. İkincisi yine şöyle bir şey var. Kendi kendinizi tehlikeye atmayın.
Eyvallah.
Bu ayettir. Kendi kendinizi tehlikeye atmayın. Veya kendi kendinizi öldürmeyin. Şimdi spor yapacağım diye eğer bu raddeye gelirse iş, eğer yapılan bu spor kişinin ölümüne sebep oluyorsa veyahut da onun işte hasta kalmasına sebep oluyorsa ona dinimiz cevaz vermez.
Eyvallah.
Ama şu da vardır, bir kuraldır. Böyle bir ihtimal on binde bir, yüz binde bir. En nadiri kel madum. Yani o belki e, o canı tehlikeye atma sayılmayabilir. Tabii insan hayatta yaşarken birçok hayatını tehlikeye atan yönler var. Arabayla gidiyoruz.
Evet.
E giderken e, trafik kazası yapıp Allah korusun sakat kalma, sakat bırakma, ölme, öldürme imkan, ihtimalleri var. Ama bu ihtimaller var diye araba kullanmayı bırakmıyoruz. Niye? Çünkü o işte nadirattan gibi. Yani bu açıdan baktığın zaman bu sporsa eğer, insan hayatına zarar verici bir yönü yoksa e, bu caiz deriz. Peki bu spor müsabakalarında e, şey yapmak, e, para kazanmak, e, mesela at yarışları var bugün.
Para kazanmak. Evet.
At yarışları ne oluyor? Kumar oluyor.
Tabii.
Niye? Orada bir sürü insan para yatırıyor. Her biri işte ayrı bir ata şuna buna ve kazanan alıyor, diğerleri olduğu gibi kaybediyor. Kumar bu zaten. Peki bunda da aynı şey mi yapıyorlar? O detayı bilmediğim için. Ama at yarışıyla ilgili hüküm biliniyor aşağı yukarı.
Evet.
Ama şeyde öyle değil. O boks müsabakalarında nasıl para kazanılıyor, ne yapılıyor onu bilemiyorum ben. Hani eğer bu işi yapanlar kendisi para, mesela e, boksörler müsabaka yapıyorlar, e, kazanan para alıyor.
Evet.
Bu, bu ödül gibi. Yani burada bildiğim kadarıyla oraya gelip de para verenler herhangi birisi adına vermiyor. Hangisi kazanırsa o ona veriliyor o. Yani o kumara girmiyor. Ee, onun bir sakıncası olmaması lazım.
Bahis olursa o zaman kuma...
O, o kumara girer, o caiz olmaz.
Eyvallah. Teşekkür ederiz hocam.